Sağ olasın abi. Abla buyur bak, süper hamsi var. Buyur.
Kalite, kalite, kalite. Mangallık hamsi dört kilo.
Böyle, vallahi billahi bereketli. Çok güzel hamsi var. Ee, bazı boş çıkıyor, bazı dolu çıkıyor. Karadeniz'de resmen hamsi fışkırıyor demiş olduğun gibi yani. Gerçekten Karadeniz'den hamsi fışkırıyor. O kadar fışkırıyor ki yemin ederim o kadar aşırı. Ne biz bu gece uyku bile uyumadık. Karda, ee, Sinop aralarında, Sinop'ta, e, Trabzon'da o araları yapıyoruz.
Geçen sene nazaran hep ince hamsi tutuyorduk, yasak. Şimdi medal boylarını tutuyor. Çok şahane bir, bir avcılık var, şükürler olsun. Mesela palamut olmadı. Üç aydan beri hamsi tutuyor millet. Evet. İnan ki yani şu an bolluk var yani, şükürler olsun. Böyle bir sezon daha hiç görülmemiş. Evet bak, Gürcistan'da avcılığı daha iyi. Mesela oradaki bolluk daha iyi. Yani orada orada mevsimlik oluyor ama mesela oradan yılbaşından aşağı yukarı, yani önceden çok oluyordu. Önceden oraya biz gittiğimiz zaman böyle ağ saramıyordun. Yani böyle potu düşüyordun, geliyordun beş yüz ton, bin ton. Şimdi tabii oradan orada hiçbir tane şey yoktu, tekne. Orada şimdi hep tekne doldu. İnan ki mal sahipleri için hamsi var ama mal sahipleri için yani bir zarar yani. İnan ki zarar. Adam mesela trilyonluk ağları var. Adam böyle tutuyor, tutuyor ama adam bir de masrafları var.